Kayıtta mıyız? Okey. Gördün bak kısa. He, çok uzun değil. Ya bazıları uzun. Sayıyor. dokuz kalmadı on. <clears throat> Böyle de hiç sevmediğim renkler ama güzel de duruyor. <laughs> Bak nasıl yüzü güldü görüyor musun? Benimle antin kuntin konuşma öyle. Karışma benim işime. İçime de karışma. Benim kişiliklerim hakkında ileri geri de konuşma. Niye? Çünkü biz... Olmadı. Ali. <laughs> Olmadı bu. Olmadı. <laughs> Olmadı. Başta bir yeri kaçırmıştım zaten. Şey gibi olmuştu. Şundan hep. Uzunmuş. Bayağı uzun. Ben bu kadar okudum mu ya? Uzun ama bitiyor. Evet. <laughs> Bir de sevimli sevimli bakmaz mıyım Allah? Yapılmışı var. Aha buydu yapılmışı var. Artistik artistik hareketler. Hmm. Sen benden uzak değil misin? Ne yapayım? Yöne, yönetmen diyoruz, bana yön ver diyoruz. Ben istedim, ben masanın üzerine çıkmak istesem he mi diyeceksin? Kız oradan nasıl gör? Buradan gel, gel, gel bildiğin sefere çıkmış gibi. He, şuraya geçeyim mi? Bir sürü ben olayım istiyorum. Klonlanma gelene kadar şu an denemesini yapalım. <laughs> Olmadı. Yediye gelmişiz. Orada bir harf hatası yaptım ama. Yani bu atladı Alican. Atladı bu salak şey. Yo, akün mü bitti? Ne oldu? Gidemedin mi? Şarj edelim mi? Şarj edelim. <laughs> Ay Hasan, sen de az değilsin ha. Bitti. Bitiriyor. Bitiriyoruz.